Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodimir Zelenskiy, Davos'ta Dünya Ekonomik Forumu'nda yaptığı konuşmada Avrupa'nın hareketsizliğini eleştirerek Ukrayna'yı kararlı biçimde desteklemekte başarısız olduğunu ifade etti. Zelenskiy, Avrupa Birliği içindeki bazı liderleri hedef alan sert açıklamalarda bulundu. Zelenskiy isim vermeden Macaristan Başbakanı Viktor Orban'a gönderme yaparak Avrupa değerlerine aykırı tutum sergileyen siyasetçileri eleştirdi. Zelenskiy açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Avrupa parasıyla geçinirken Avrupa çıkarlarını satmaya çalışan her Viktor yüzüne bir tokat yemeyi hak ediyor. Bu sözler özellikle Ukrayna'ya yönelik destek kararlarında sık sık veto tehdidi kullanan ve Rusya'ya yakın politikalarıyla bilinen Macaristan yönetimine açık bir mesaj olarak yorumlandı. Ukrayna lideri Avrupa'nın dayanışma ruhuna zarar veren tutumların yalnızca Ukrayna'ya değil, Avrupa'nın bütünlüğüne de zarar verdiğini vurguladı. Zelenskiy çıkışı Avrupa kamuoyunda Avrupa Birliği içindeki Rusya yanlısı politikalar tartışmasını yeniden alevlendirdi. Açıklama Avrupa basınında geniş yankı uyandırırken Macaristan Başbakanı Viktor Orban da sosyal medya platformu X üzerinden cevap verdi. Orban, Zelenskiy çözüm getiremeyen umutsuz bir konumda olan kişi olarak nitelendirdi. Orban paylaşımında Zelenskiy ile bir anlayışa varamayacaklarını belirtti. Kendisini Macar halkına hizmet eden özgür bir insan olarak tanımladı. Orban, Zelenskiy ise çaresiz bir durumda olan lider olarak nitelendirdi. Viktor Orban, Zelenskiy, Ukrayna'nın dördüncü yılına giren savaşı sona erdiremediğini ya da sona erdirmek istemediğini ileri sürdü. Macaristan Başbakanı, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın savaşın bitirilmesi için mümkün olan her türlü yardımı sağladığını savunarak bu koşullarda Ukrayna'nın savaş çabalarına destek veremeyeceklerini ifade etti. Orban buna rağmen Ukrayna halkının Macaristan'dan elektrik ve yakıt tedariki konusunda destek almaya devam edeceğini, ayrıca Ukrayna'dan gelen mültecilere yönelik yardımların da süreceğini kaydetti. Paylaşımının sonunda Orban, geri kalanı hayatın kendisi çözecek ve herkes hak ettiğini alacak ifadelerini kullandı. Zelenskiy'nin Davos'taki oturumunda ise dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenskiy'nin Davos zirvesindeki oturumu moderatörün müdahalesiyle erken sona erdi. Bu diyalog Rus medyasında Zelenskiy Davos zirvesinden kibarca kovuldu şeklinde yorumlandı. Oturum sırasında moderatör, son soruyu alalım, Kiev'e geri dönmen gerektiğini de biliyorum dedi. Zelenskiy ise bu sözlere söylediklerim ilginizi çekmedi mi cevabını verdi. Moderatör ise arkanızda duran arkadaşlarınız sürekli saati işaret ediyor diye karşılık verdi.